Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizin konusu fiilde çatı. Arkadaşlar eylemin çatısını TEOG için anlatıyorum. Dolayısıyla YGS'ye hazırlanan arkadaşlarım bu videoyu izlediğinde bazı başlıkları burada bulamayacak. Bunun sebebi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın 8. sınıf müfredatında kısıtlamaya gitmesidir. Şimdi eylemin çatısında neye dikkat edeceğiz? Birinci nokta şu arkadaşlar, bir cümlede çatı özelliği aranması için o cümlenin yükleminin mutlaka eylem olması gerekiyor. Yani fiil olacak. Fiil cümlesi olmadığı sürece o cümlede çatı özelliği aranmaz. Örneğin onun evinde televizyon yoktu derken bu cümlenin yüklemi yoktu sözcüğü. Yok sözcüğü yokmak olmadığı için bu bir isimdir. Dolayısıyla bu cümlenin çatı özelliğini aramıyoruz. Annemin hazırladığı kekler güzeldi derken güzeldi sözcüğünü yüklem olarak alsam güzel sözcüğü yine isimdir. Burada da yine çatı özelliği ne yapmıyor? Aramıyoruz. Zaten fiilde çatı konusunda en basit soru böyle geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diyor. Böyle sorularda direkt yüklemlerin altını çizeceğiz. Hangi yüklem isimse yani fiilli ise onu işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Eylem çatısını biz özne yüklem ve nesne yüklem ilişkisi olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Bunlardan birincisi özne yüklem ilişkisi. Arkadaşlar biraz önce de söyledim, tekrarlıyorum. Bu konuyu TEOG için anlatıyorum. Dolayısıyla sadece etken ve edilgen çatıyı anlatacağım burada. Peki hocam dönüşlü ve işteş ne olacak? Bu dönüşlü ve işteş çatılı fiiller, yani bu ikisini YGS anlatımına dahil edeceğim arkadaşlar. Özne yüklem ilişkisindeki birinci başlığım etken çatılı fiiller. Şu anda ben bu dersi anlatıyorum. Sizler de YouTube'da ya da izleders.com'da bu videoyu açtığınızda izleyeceksiniz. Dolayısıyla bu işi kim yapıyor? Anlatma işini ben yapıyorum. Dinleme işini de siz yapıyorsunuz. Bir yandan da izliyorsunuz. İşi yapan gerçektir. Yani bizler yapıyoruz, belliyiz. Arkadaşlar etken çatılı fiillerde işi yapan bellidir. Yani öznemiz gerçektir. Benim gibi, sizin gibi ortada herkesin görebileceği, herkesin de evet diyebileceği özneleriz. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bazen gizli özneler de etken çatılı eylemlerde yer alabiliyor. Yine doğal olaylar da etkendir arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Biraz sonra örneklerde bunu somutlaştıracağım. Soruların bir kısmını ben hazırladım derken hazırladım yüklemine soruyorum. Hazırlama işini yapan kim?
Ben. Burada işi yapan belli. Dolayısıyla biz buna etken çatılı fiil diyoruz. Sararan yapraklar birer birer döküldü derken dökülmek eylemine soruyorum. Dökülen ne? Sararan yapraklar öznesini buldum. Peki yaprakların sararması ardından da dökülmesi doğal bir olay mıdır? Evet. Biraz önce ne dedim? Doğal olaylarda etkendir. Dolayısıyla bu son cümlemde etken çatılı fiile örnektir. Buradaki örneklere bir bakalım. Çığın etkisiyle birçok ev kar altında kaldı derken çığ yine doğal bir olay. Evlerin kar altında kalması bunun bir sonucudur. Yani doğal sonucudur. Birçok ev öznesi burada kalmak eylemine bağlı olarak etken çatılı fiilde yer almış oluyor. Yağmur 2 gün sürdü derken yağmurun yağması doğal bir olaydır. Sürdü eylemine soruyorum. Süren ne? Yağmur. Bu doğal olaydı. Özne belli olduğu için biz buna etken çatılı fiil diyoruz. Adamın saçları genç yaşta döküldü derken dökülmek eylemine soruyorum. Dökülen ne? Adamın saçları öznesini buldum. Peki adamın saçlarının dökülmesi ırsi, doğal bir olay mıdır? Evet. Hani hastalıktan da kaynaklansa bu bir doğal olaydır. Bundan dolayı buna etken diyoruz. 12.40'da sinemaya girdik derken girdik yüklemine soruyorum. Girme işini kim yaptı? Biz yaptık. Peki biz öznesi cümleyi oluşturan kelimelerden biri midir? Hayır. Burada gizli özne pozisyonundadır. Öğretmenim, ancak burada işi yapan belli değil hani. Elbette sizin hani işi yapan belli ya da belli değil anlayışınız bazı öğretmen arkadaşlarımızın yanlış yönlendirmesinden kaynaklanıyor. İşi yapan belli ya da belli değil derken sonuçta kim sorusunun cevabını bulacağız. Gerçekten de işi yapan o mu? Cümlede olmasına gerek yok. Bu gizli özne de olabilir. Sinemaya giren kim? Biziz. Konuyu 5 Aralık'ta anlattım derken anlattım eylemine bakıyorum. Kim anlattı? Ben anlattım, gizli öznesini buldum. İşi yapan benim. Dolayısıyla cümledeki kelimelerden biri olmama gerek yok. Gizli öznede olsam etken çatılı fiile dahilimdir. <clears throat> Arkadaşlar, özne yüklem ilişkisindeki ikinci başlığımız edilgen çatılı fiillerdir. Özelliklerine bir bakalım. İşi yapan belli değildir. İşten etkilenen varlık. Yani biz buna cümlenin ögelerinde hatırlayınız nesne demiştik. İşi yapan belli olmadığı için özne durumundadır. Yüklem durumundaki eylemde NL eklerinden biri bulunur. Sonuç, edilgen çatılı fiillerde sözde veya örtülü özne bulunur arkadaşlar. Peki hocam gizli özne bulunur mu? Evet, gizli özne de olur. Örneklerde bunu somutlaştıracağım.
Örneklere bakalım. Veli camı kırdı derken arkadaşlar kırma işini kim gerçekleştiriyor? Veli, işi yapan belli değil mi? Peki bu işten ne etkilendi? Cam etkilendi. Arkadaşlar bu işten etkilenen cam, işi yapan ise Veli'dir. Dolayısıyla bu cümle biraz önce gördüğümüz başlık yani etken çatılı fiildir. Peki hocam bu edilgen çatıyı anlatıyoruz. Burada bunun ne işi var derseniz şu örnek için yazdım. Biraz önceki bu örneğimde işten etkilenen varlık camdı. İşi yapan Veli'ydi. Bu örneği şöyle kullandım. Cam kırıldı. Arkadaşlar cam kendi kendini kırabilir mi? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Peki cümlede belli mi işi yapan? Hayır dedik. O halde biraz önce işten etkilenen varlık olan cam burada özne pozisyonundadır. İşi yapan belli olmadığı için buna sözlü özne dedik. Dolayısıyla edilgen çatılı fiildir. Sınav sonuçları açıklandı dediğimde sınav sonuçları kendi kendini açıklayabilir mi arkadaşlar? Hayır. O halde burada sözlü öznedir. Zaten edilgendir çatımız. Ancak bir cümlede tarafından sözcüğü varsa ya da o anlamı veren ÇÇ eki varsa o cümleyi hiç okumaya gerek yok. Direkt edilgendir diyebilirsiniz. Okulun duvarı boyandı derken duvar kendi kendini boyayabilir mi arkadaşlar? Elbette boyayamaz. Peki işi yapan belli mi? Hayır. O halde bu cümle çatısına göre edilgendir. Yüzbaşı Ercan savaşın ilk günlerinde vuruldu. Arkadaşlar Yüzbaşı Ercan'ın psikolojik problemleri yoksa, psikopat biri değilse kendi kendine vurmaz herhalde. Bundan dolayı bu iş, yani vurma işi başkası tarafından yapıldı. Ama cümlede belli olmadığı için burada edilgen çatılı fiile rastlıyoruz. İki önemli notum olacak. Bunlardan birincisi, bazı edilgen çatılı eylemlerde bazen özne hiç bulunmaz. Yani bu tür cümlelerde özne yoktur, öznesiz edilgen çatı söz konusudur. Bugün pazara gidildi dediğimde nereye gidildi? Pazara, yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç. Ne zaman gidildi? Bugün gidildi. Zarf tamlayıcısı yani zarf tümleci. Peki bu cümlede özne var mı? Hayır. Arkadaşlar bu cümlede özne olmadığı halde bu cümle edilgenlik eki aldığı için yüklem edilgen çatıdır. İkinci notumda edilgen çatılı eylemlerde gizli özne bulunabilir. İşte en başa döndük. Öğlene doğru okula çağrıldım. Çağrıldım yüklemle soruyorum. Kim çağrıldı? Ben çağrıldım. Arkadaşlar ben kendi kendimi çağırabilir miyim? Hayır. O halde yine soruyorum. Kim çağırdı? Belli değil. Ben buradaki gizli özneye işi yapan belli olmadığı için sözlü özne de derim. O zaman çatımız edilgendir.
Bazı arkadaşlarımız gizli özne de etkendir diyor. İşte bu notu onun için tuttum arkadaşlar. Demek ki böyle bir genellememiz yanlışmış. Gizli özneler edilgen çatıda bulunabilirmiş. Eylem çatısının ikinci başlığı, yani ikinci ana başlığı nesne yüklem ilişkisidir. Yine bu konuyu TEOG için iki başlıkta anlatacağım. 1. Geçişli çatılı fiil. Bir cümlede yüklemi fiil olan bir cümlede ama nesne bulunması veya o fiilin nesne alabilmesi durumunda o fiil geçişli çatılı olur arkadaşlar. Hocam belirtili ya da belirtisiz olması, yani hangisi olacak? Belirtili mi olacak? Belirtisiz mi olacak? Arkadaşlar biz belirtili ya da belirtisiz olmasına bakmıyoruz. Nesne olması yeterlidir. Örnek, kitabı son sayfaya kadar okudum. Okudum yüklemine soruyorum. Neyi okudum? Kitabı, belirtili nesne. Ne kadar? Son sayfaya kadar zarf tümleci ya da zarf tamlayıcısı. Nesne olduğu için geçişlidir. Hocam pratik yol var mı? Evet. Sadece yüklemi bulup onu kelimesini getirebiliriz. Onu okudum. Anlamlı oldu mu? Oldu. O zaman bu cümlenin diğer taraflarına bakmadan bu cümleye biz kısaca geçişlidir diyebiliriz. Alttaki örneğe bakalım. Bu yöntemle çözelim. Davet ettik. Onu davet ettik. Oldu mu? Oldu. O zaman bu cümle geçişlidir. Hocam ispatlayalım. Davet ettik kim? Biz. Gizli özne kimi? Hakemi. Belirtili nesne. Evet. Burada nesne varmış. Demek ki biz buna geçişli çatılı fiil diyormuşuz. Mezuniyet için ona saat aldım derken biraz önceki örneklerde hep belirtili nesneyi kullandım. Burada da aldım yüklemine bakıyorum. Onu aldım oldu mu? Oldu. Ne aldım? Saat aldım. Belirtisiz nesne. Demek ki geçişli çatılı fiillerde nesnenin belirtili olmasına gerek yok. Belirtisiz nesne de bulunabilir. Pratik hale getirelim bu işi. Onu getirdiğimizde anlamlı olan her eylem geçişli olur. İçtim, onu içtim oldu. Bekledim, onu bekledim oldu. İzliyoruz, onu izliyoruz oldu. Demek ki bu fiiller cümledeki diğer ögelere bakmadan geçişlidir diyebiliyorum. Önemli bir hususumuz var. Cümlenin ögeleri ders videolarını izleyen arkadaşlarım orada gizli nesneden bahsettiğimi hatırlayacak.
Bazı eylemler nesne alabildiği halde cümlede nesne bulunmayabilir. Böyle cümle yine de geçişli olur. Örneğin her sabah bu durakta bekliyorum derken onu bekliyorum oldu mu? Oldu. Peki kimi ya da neyi bekliyorum? Bakıyorum arkadaşlar, her sabah zarf tümleci, bu durakta dolaylı tümleç var. Fakat cümlenin içinde nesne yok. Nesne olmadığı halde nesneye uyum sağladığı için biz bu cümleye geçişlidir diyoruz. Büyük bir keyifle okudum. Onu okudum oldu. Peki neyi okudum? Cümledeki kelimelerde var mı neyi sorusunun cevabı? Yok. Bu cümle nesnesizdir. Fakat yine de nedir arkadaşlar? Geçişlidir. İkinci başlığımız geçişsiz çatılı fiiller. Böyle fiiller nesne almaz arkadaşlar. Dolayısıyla cümlede nesne hiç bulunmuyor. Gizli nesnede, yani biraz önceki gibi büyük bir keyifle okudum, onu okudum, neyi okudum? Cümlede cevap yoktu. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Burada hiç nesne yok. Dersten çıkar çıkmaz uyudum. Onu uyudum olur mu? Olmaz. Bu cümleye hiç bakmaya gerek yok. Cümle geçişsizdir. Ama hocam bir bakıp da ispatlayalım. Uyudum kim? Ben gizli öznemiz var. Ne zaman uyudum? Dersten çıkar çıkmaz zarf tamlayıcısı, nesne yok. Demek ki geçişsiz. Ekinler bu mevsimde olgunlaşır. Onu olgunlaşır olur mu? Olmadı. Geçişsiz. Yedikten sonra sofradan kalktı. Onu kalktı olur mu? Olmadı. Geçişsiz. Demek ki onu sözcüğü bizim işimize çok yarıyor. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bunlarla ilgili test çözebilirsiniz. Diğer ders videolarıma izleders.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.